Bir kelime düşünün abiler, bu kelime için kainat yaratıldı. Bir kelime düşünün, bu kelime için Nuh Aleyhisselam 950 yıllık mücadele verdi. Bir kelime düşünün, Hazreti İbrahim bu kelime için mancınık ile ateşlere atıldı. Bir kelime düşünün, Zekeriya Aleyhisselam bu kelimeden dolayı ikiye bölündü. Bir kelime düşünün, oğlu Yahya Aleyhisselam bu kelimeden dolayı başı koparıldı. Bir kelime düşünün, Musa Aleyhisselam bu kelimeden dolayı dünyanın en azılı kafirin karşısına dikildi. Bir kelime düşünün, Hazreti İsa bu kelimeden dolayı çarmıha gerildi. Ve abiler bir kelime düşünün, Hazreti Peygamber bu kelimeden dolayı aç bırakıldı, işkence görüldü, hicret ettirildi ve birçok savaşa tabi tutuldu. Bu kelime La ilahe illallah'tır.